Hadi ben çıkıyorum. Geç kalma. Ne bağırıyorsun ya? Ne bağırıyorsun? Ne yapıyorsunuz lan?
Bu halinizle böyle okula mı gelinir?
Hocam her pazartesi aynı muhabbet. Ne bakıyorsunuz oğlum? Geçsenize böyle.
Aykut!
Hocam vallahi. Ya ama ne yapıyorsun? Oğlum sana konuşma diyoruz. Niye konuşuyorsun? Yavrum niye konuşuyorsun? Oğlum cevap versene. Özür dilerim.
Evet, başla.
Anam! Hocam! Hocam atamıyorum. Evlilik. Aykut ne var ağzında? Ne? Hocam Aykut uçuyor. Salak salak konuşma. Kudurdum.com bu kadar. 3 3 3 lan 3. Oğlum 3. soru. Hay. Çocuklar kaç dakika kaldı? 3 dakika var hocam. Hayır hocam 10 dakika var. Daha varmış. 10 dakika var. Hadi görüşürüz. Anne ben top oynayacağım, çıkıyorum. Anne gözüm yanıyor ya. Burada da yok. Tam modemi neden saklıyorsun? Tamam kapatıyorum. Ne oyun gitti, niye çıkıyor? Uyuyamıyor.